Kervana dizi dizi olsun.
Sal sal sal. Sal. Sal Mehmet amca sal.
Efkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir aşk belasına olsun.
Eğer onu bağlamasa.
Jona, Jona, yo Jona, dela Jona, vallahi yo Jona. Joniota yo piduti taswatamina. Kive biçim teno binem evino te ez dintel. Jona, Jona, yo Jona, dela Jona, vallahi yo Jona. Joniota yo piduti taswatamina. Kive biçim teno binem evino te ez dintel.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey al.
Yokluklara göğüs gerdim, hep sabrettim, kader dedim. Acılarla, çilelerle bugünüme böyle geldim. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalim
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani
Gözüne xwelimin nadi Bişebiraj dikim gazi Kese vara xoş minaki Bişebiraj dikim gazi Kese vara xoş minaki.
Çatışmaya devam.
لما شكيت حالي يلي شغلتي بالي بتسهر الليالي.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı.
Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim. Yol yol yüreğim, yol verin gideyim. Hallarım toyama, sevdadır.
Kanlı felek gelip beni mi buldun? Bu kadar acıya can mı dayanır? Vay ben öyle.